Günümüzde birçok insanın yaşam kalitesini etkileyen ortopedik sorunlardan biri olan hallux valgus hem fiziksel hem de psikolojik açıdan önemli rahatsızlıklara yol açabilmektedir. Peki hallux valgus hastalığı nedir ve neden olur?
Hallux valgus hastalığı ayak baş parmağının dışa doğru kaymasıyla birlikte ayak şeklinin bozulduğu sık görülen bir deformitedir. Özellikle kadınlarda çok sıklıkla görülür. Genetik geçişli olduğu için de e, çoğunlukla başka aile bireylerinde de görülür. Hallux valgus'un tedavisindeki ilk amaç tabii ki ağrıyı ortadan kaldırmak. Ağrıyı ortadan kaldırmak için ilk kullandığımız şey ayakkabı değişikliği. Çünkü hallux valgus'ta ağrıya sebep olan şey aslında ayak ve ayakkabı arasındaki uyumsuzluk. Burada ilk kullanacağımız şey ayakkabıları ayağın şekline uygun olacak şekilde daha geniş seçmek. Burada numarayı büyütmekten ziyade kalıbını daha geniş ayakkabılar tercih etmek tedavide ilk basamak olacaktır. Bunun dışında bize oldukça sık sorulan sorulardan bir tanesi işte e, parmak arası makaralar, parmağı düzelten bazı ortezler dediğimiz aparatların kullanılması bu hastalığı tedavi ediyor mu? E, bilimsel olarak bakıldığı zaman bu aparatların hiçbir şekilde tedavi iyileştirmediği veya ilerlemesini azaltmadığı gösterilmiş.
Hallux valgus hastalığında konservatif tedavi yöntemleri yetersiz kaldığında cerrahi yöntemler devreye girebilir.
Peki bu ayakkabı modifikasyonu ile birlikte ağrıyı gideremediğimiz hastalarda neler yapabiliyoruz? Bu hastalarda tedavideki e, tek seçenek cerrahi seçenekler. Literatürde kullanılan yüz elliden fazla cerrahi teknik tanımlanmış. Ancak e, son dönemde özellikle hasta konforunu üst seviyeye çıkaran minimal invazif teknikler şu anda en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Bu yöntemin avantajı çok daha küçük kesiler kullanıldığı için hastaların iyileşme sürecinin çok daha hızlı olması, ameliyattan sonraki ağrıların çok daha az olması ve hastaların günlük hayatlarına çok daha hızlı bir şekilde adapte olmaları bu cerrahi tedavinin en önemli avantajıdır. Ağrı şikayetiniz çok yüksekse burada ameliyat olmanızı önerebiliyoruz. Ancak sadece estetik kaygılarla bu ameliyat olmak gerçekten kötü sonuçlara sebep olabiliyor. Bu yöntemler arasında da minimal invazif yöntemler her zaman için çok daha iyi bir sonuç vaat ediyor.